Deli, evimi başımıza yıktın deli.
Hani böyle mahallenizde, apartmanınızda oturan emekli memur amcaların böyle özlü Facebook sözleri olur. Böyle yazarlar işte. Değişmeyen tek şey değişimin kendisidir falan. Sen de dersin ki kardeşim bu tespiti yapmak sana mı kaldı amına koyayım? Ama arkadaşlar sizi uyarıyorum. Komşunuz Tzeentch'in bir kaos kültisti olabilir. Arkadaşlar Tzeentch, Tzeentch, Tayzenek nasıl okuduğunuz hiç fark etmez. Çünkü Tzeentch değişimin tanrısıdır ve değişimin tanrısı olduğu için kendi doğası asla çözülemeyen, asla amaçları anlaşılamayan, kaderi ve planları sürekli değişen ve değiştiren ve sürekli entrikalar peşinde koşan bir kaos tanrısıdır. Tzeentch'i en sona bırakmamın sebebi Tzeentch'in en az tehlikeli ve en tehlikeli kaos tanrısı olmasıdır. Ki bana göre kendisi kaosun bizzat vücut bulmuş halidir. Çünkü kaos dediğiniz şey adından da anlaşılacağı gibi bir düzensizlik halidir ve Tzeentch de bu düzensizlik halinin kendisidir. Yani şöyle anlatabilirim arkadaşlar size. Warp sürekli hareket halinde, akışkan ve değişken ya. Bu değişimi en iyi yansıtan tanrı Tzeentch'tir. Bu yüzden bana kalırsa kaosun kendisi de bir yerde Tzeentch'tir. Yani kaosun küçültülmüş ve konsantre edilmiş hali Tzeentch'in kendisidir. Bunu daha iyi anlamanız açısından artı ve eksi şeklinde örnek vereceğim. Şöyle söyleyeyim. Nurgle eksi değişimin tanrısı iken Tzeentch artı değişimin tanrısıdır. Nasıl diyeceksiniz? Nurgle her şeyin çürüyüp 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 bir noktada duracağı ana kadar değiştirir. Yani bu bir insana hastalık verir ve o hastalığı işte insan iyileştiremez, çare bulamaz, acılar içerisinde kalır ve sonra der ki benim hastalıklarımı kabul et, ben senin acılarını dindireyim ve insan bir süre sonra hastalanır, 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 artık tanınmayacak bir noktaya gelir. Vücudunda yaralar, kabuklar bağlar, zombiye benzer. Bu neydi o? Kızla babanın oynadığı zombi dizisi. Oradaki mantarlaşmış zombilere benzer. İyice değişir ama o bir yere geldiğinde durur. Yani onun değişiminin durduğu bir nokta vardır. Onun değişiminin bir amacı vardır. O mutlak çürümeye ulaşır. Ama Tzeentch böyle değildir. Tzeentch değişim için değişim, devrim için devrim gibi düşünebilirsiniz. Tzeentch için değişmenin bir sonu yoktur. İnsanlar Tzeentch'in kültüne kapıldıkları zaman değişirler, değişirler ve bu değişimin bir sonucu yoktur. En sonunda dayanamayıp vücutları çökene kadar değişirler. Tzeentch'in kendisi de bundan istisna değildir. Tzeentch'in yüzünü rüyalarında gören müritleri, Space Marine olsun, insan olsun, Psyker olsun, onu önce bir yaşlı kadın, Sonra yaşlı bir erkek, sonra kadın bir büyücü, sonra erkek bir büyücü, sonra büyücünün kafasından çıkan boynuzlar, boynuzların ucundan çıkan kıvılcımlar ve kıvılcımların renkli alevlere dönüşmesi, alevlerin içinde beliren ve konuşan bir yüz, sonra o yüzün çevresinde o yüzün söyledikleriyle çelişen bilgiler söyleyen binlerce yüz şeklinde tarif ederler. Yani aslında elle tutulur, gözle görülür net bir şekli pek de yoktur. Mesela Khorne'u gören ve konuşan insanlar, Space Marine'ler, orklar vesaire olması onun tarif edilebilir az çok bir şeklinin olduğunu zaman içinde değişse de bize gösterirken Tzeentch'i tarif eden herkes farklı bir şey tarif etmiştir. Bu yüzden Engizisyon Tzeentch'i değişen renkler şeklinde genel olarak sıralar ve her kılığa girebileceğini söyler. Buna karşın Tzeentch bu kadar değişiyor demenize karşın arkadaşlar, Tzeentch tutarlı da olabilir. Tutarlılığı değişim için bir kılıf olarak kullanabilir. Yani şöyle söyleyeyim. En çok inanılan yalanlar, en çok kandıran yalanlar sürekli tekrar eden yalanlardır. Tzeentch de bu konuda ustadır. Ve insanların içine ufak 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 yalanlarını sürekli tekrarlayarak ileride çok büyük bir değişimin olmasına sebep olabilir ki bunun için bakınız Magnus videom, Magnus the Red videom, İmparatorun Büyücüoğlu Magnus videom. O videoda da görürsünüz Magnus'u ve Lejyon'unu ufak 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 işleyerek sonunda İmparatorun tüm planını başına yıkmış bir kaos tanrısıdır. Bu yüzden arkadaşlar silahlı gücü galakside en az kaos tanrısı olmasına rağmen Engizisyon'un en çok dikkat ettiği ve en çok peşinden koştuğu, etkileri ortaya çıkınca en büyük ve en yıkıcı olan kaos tanrısı Tzeentch'tir. Şimdi olaya dönelim arkadaşlar. Tzeentch insanları nasıl yozlaştırıyor, nasıl kendisine çekiyor? Bunun için Tzeentch'in bir sürü yöntemi var. Mesela bir yöntemi şu olabilir. Siz imparatorlukta yaşayan bir vatandaşsınız ve halinizden memnun değilsiniz. Bir üst katmana çıkmak için arzularınız ve istekleriniz var. Tzeentch burada size şunu söyleyebilir. Ya işte şöyle şöyle planlar kur, şunları şunları yap, seni bir üst katmana çıkaracağım. Ve siz mesela örnek veriyorum bir iş arkadaşınızı öldürmek, müdürünüze suikast düzenlemek, ihaleye fesat karıştırmak vesaire vesaire gibi yollar sergileyerek bir üst katmana yükselirsiniz. Tzeentch planlarınızın üzerinde bir plan yapar ve yükselmeleriniz devam ettikçe Tzeentch'in kölesi olursunuz ve bir bakmışsınız siz bir gezegen valisisiniz ama tasmanız Tzeentch'in elinde ve dolayısıyla sizinle beraber tüm bir gezegen Tzeentch'in hükmü altına girebilir. Bunun dışında kendisi zaten Psyker'ların ve büyücülerin ana tanrısıdır. Yani bir insan Psyker'sa mutlaka Tzeentch'in sesini duymuştur. Veya size şunu söyleyeyim. Gece başınızı yastığa koyduğunuzda sizinle konuşan iç sesiniz Warhammer evreninde Tzeentch'tir. Yani aslında her insan Tzeentch'le öyle veya böyle konuşur. Plan yapmaya başladığınız anda Tzeentch'i muhatap alırsınız ama bunu bilmezsiniz. Tzeentch'in en tehlikeli yanlarından biri de budur arkadaşlar. Tzeentch'e hizmet eden hizmetkarlarının %50'si Tzeentch'e hizmet ettiklerini bilmeden Tzeentch'e hizmet ederler. Bu nasıl diye soracak olabilirsiniz. Mesela şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bir gezegende bir kaos kültü var. Tzeentch şöyle bir plan yapar. Bir engizisyoncu gider kaos kültünü tespit eder ve yok eder. Bu kaos kültü normalde başarılı olamayacak bir kaos kültüdür. Engizisyoncu bunu yok eder. Engizisyoncu bunları yok ettiği için kibre kapılır ve başka bir yere doğru yol alır ve bu yolunda Tzeentch'in tuzağına düşerken kaos kültünün yok edilmesi gezegende bir kahramanlık hikayesine yavaş yavaş dönüşerek bu sefer tüm bir gezegenin ve tüm bir sistemin zalim imparatorluğun şehit ettiği masum yerliler tarafında isyan etmesine sebep olabilir. Yani Tzeentch öyle bir plan yapar ki siz iyi bir şey yaptığınızı zannederken Tzeentch'e hizmet ettiğinizin farkına bile varmazsınız arkadaşlar. Tabii bunun yanında şu an ismi aklıma gelmiyor. Benim isimler konusunda zayıf olduğumu biliyorsunuz. Magnus the Red'in yüzbaşılarından, yanındaki önde gelen Space Marine'lerinden birinde olduğu gibi Tzeentch için bir kişinin yaptığı bir büyü ayini veya kendisini Tzeentch'e açan bir Psyker, tüm bir lejyonun, tüm bir ordunun veya tüm bir gezegenin, hatta tüm bir görev gücünün Tzeentch'in deliliğine kapılmasına sebep olabilir. Yani şöyle söyleyeyim. Siz bir Psyker'sınız ve bu Psyker'lık meselesinde ilerlerken bir anda zihninizi kaybedip içinize bir Tzeentch demonunun karışması ve sonra sizin bedeninizi Warp'tan kendi dünyanıza açılan bir portal olarak kullanıp tüm bir gezegenin istekli veya isteksiz fark etmeksizin beyinlerinin etki altına alınıp aslında Tzeentch'in iradesindeki zombilere dönüşmüş insanlara çevrilmesine yol açabilir. Bu insanlar fabrikalarda çalışabilir. Yani zombi dediysem öyle yaratık gibi olmuyorlar. Her işi yapabilirler ama Tzeentch'in iradesi dışına çıkamazlar ve imparatorluğa karşı büyük bir problem oluştururlar. İmparatorluk bu yüzden her Psyker'ın tespit ettiği her Psyker'ın başına neredeyse bir officer veya bir komiser veya en azından bir asker koyarak şu emri verir. Bu Psyker'da en ufak bir şüphelendiğin bir olay görürsen kafasına sık.
Yani Psyker'ların bu tehlikeli yönü aslında Tzeentch'ten kaynaklanır. Yani hiçbir Psyker'ın ben Khorne yüzünden çıldırıp da gezegeni delirttiğini duymadım. Vardır, illaki vardır ama azdır. Çünkü mesela Khorne büyüyü reddederken Tzeentch yakın dövüşü reddetmez. Tzeentch her türlü alçaklığı, entrikayı kabul eder. Diğer kaos tanrılarının yöntemlerini de kendi yöntemleri olarak kullanabilir. Ve uzun vadeli planlar yapar. Yani mesela işte bazı Warhammer bilmeyen arkadaşların Reddit'te falan böyle yaptığı yorumlar var. Türk değil bunlar. Türkler yapıyorsa üstüne alınmasın. Yabancılar. İşte diyorlar ki galakside olan her şey işte Tzeentch'in bir planıydı. İşte Tzeentch aslında bunların hepsini planladı, planladı, planladı. En sonunda hem büyük oyunu kazanacak hem galaksiyi ele geçirecek. Arkadaşlar Tzeentch böyle bir tanrı değil. Tzeentch plan kurmak için plan kuran bir tanrı. Yani her şeyin üzerinde büyük bir plan kurmuyor. Tzeentch plan kurmak için plan kuruyor ve planlarının bitmesini istemiyor. Bunu size nasıl anlatabilirim? Şöyle arkadaşlar. Tzeentch diğer kaos tanrılarını yenerse ve galaksiye hükmederse ortada plan kurması için bir gerekçe kalmayacak. Yani Tzeentch kendi varoluşunu aslında sürekli rekabete ve bunun gibi olaylara bağlıyor. Yani Tzeentch'in amacı zafere ulaşmak değil. Tzeentch değişim için değişim yaratıyor. Yani kurduğu planların bazıları kendi aleyhine bile olabilir. Bunun sebebi de çok güçlenip her şeyi bitirmemesi. Yani çünkü şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Tzeentch değişimin kendisi ortada değiştirecek bir şey kalmazsa Tzeentch ölür. Bu yüzden de öyle büyük planlar kurup işte imparatorluğu yıkmak, imparatorluğa zarar vermek, diğer 4 kaos tanrısını, ya işte diğer 3 kaos tanrısını yok etmek gibi amaçları yoktur. Şimdi ama bunlara karşı da plan yürütmediği manasına gelmez. Yani şöyle söyleyeyim. İmparatorluğu yıpratacak planlar yapabilir. İmparatorluğu yıkacak planlar çok daha yapmaz. Tabii bu şu anki duruma göre. Mesela atıyorum ileride Tau'larda bir potansiyel görüp imparatorluğu yıkıp yerine Tau'ları geçirmek üzerine de bir plan yapmış olabilir. Bunu kimse bilemez. Tzeentch'in doğasını Tzeentch bile anlayamaz. Çünkü doğası her an değiştiği için, fikirleri, düşünceleri ve planları her an değiştiği için Tzeentch'in doğasını anlayacak çok güçlü bir Psyker bile sadece o an Tzeentch'in doğasını anlayabilir. Bir saniye sonra Tzeentch çoktan değişmiş ve farklı planlara yönelmiştir. Bu yüzden işte Tzeentch'i çok abartmayın. Yani işte planların üstünde bir plan, kararların üstünde bir karar, göklerden gelen bir karar olarak düşünmeyin. Çoğu kaos tanrısında olduğu gibi kendisi duygu ve düşüncelerden oluşan bir varlık. Bu yüzden de aslında mantıklı hareket etmiyor. Entrika kurmak üzerine entrika kuruyor. Tzeentch'in uğurlu sayısı 9. Ayinleri 9 kişiyle yapılır. 9 büyü katmanından geçer. Üzerine 9 yazılan büyüler onun gözünde kabul olur. İşte diyarına 9 kapıdan geçilir. Kalesi 9 odalıdır. 9 tane büyük şeytanı vardır falan falan. Bu önemsiz bir şey. Yani ben böyle tarot saçmalıklarına, böyle büyü muhabbetlerine ne Warhammer'da ne gerçek hayatta inanmıyorum. Olaya dönelim. Tzeentch'in şeytanları ve Tzeentch'in savaşı. Şimdi arkadaşlar Tzeentch değişimin kendisi olduğu için Tzeentch'in orduları da çok fazla bir arada durmazlar. Yani Tzeentch'in doğası gereği her kafadan bir ses çıkar ve her kafadan bir ses çıkması mesela Khorne'un müritlerinde olduğu gibi şeyle sonuçlanmaz yani. İçlerinde en güçlüsü yönetimi ele alıp sonra da işte diğerlerinin kafasına vurup hadi gelin şuraya gidiyoruz diyemez Tzeentch takipçileri. Sürekli kendi içlerinde de entrika planlar kurarlar. Kendi başlarındaki adamı devirmek için plan kurarlar. Kendi başlarındaki adamı devirmek isteyen adamın arkasındaki adam onu devirmek için plan kurar. Ve bu yüzden Bin Oğul Lejyonu Magnus'un bir kaleye çekilmesi ve geri kalanların galakside küçük savaş gruplarına hatta bireysel savaşlara dönüşmesi sonucu etkisiz hale gelmiştir. Yani o işte Space Marine 2 oyununda gördüğünüz işte Rubik Marine'ler ki onların hikayesini de ruhlarının nasıl Tzeentch tarafından bedenlerinin bozularak el konulduğunu falan da anlattım. Yani öyle Bin Oğul Lejyonu böyle on binlerce savaşçı toplayıp işte dreadnoughtlarıyla falan genelde böyle bir gezegene saldıran tipler değiller. Bin Oğul Lejyonu böyle gezegene falan saldırmaz. İçlerinde bir tane güçlü Psyker çıkar. Psyker gezegene gelir. Gezegendeki herkes istese de istemese de Tzeentch'in kontrolü altına girer. Kaos şeytanlarına dönüşürler veya kaos şeytanları portallardan gelir ve savaş bu şekilde gerçekleşir. Yani Tzeentch'in sizin karşınıza böyle filolar, armadalar ile çıkması çok da gerekmez. İçlerinden bir kişinin gelmesi zaten sizin filonuzun, sizin armadanızın Tzeentch'in kontrolüne en azından iradesi zayıf olanların geçmesiyle sonuçlanır. Bunun haricinde tabii Tzeentch de hem kültlerinin hem Space Marine'lerinin hem diğer her şeyin savaşlarında, uzay filolarının vesaire savaşlarında kaos şeytanlarını çok kullanır. Bu kaos şeytanları bir uzay gemisi büyüklüğündeki uzayda gezen şeytanlardan tutun, İşte gezegende size küçük büyüler fırlatan, alevli toplar fırlatan dört kollu minik yaratıklara, et parçalarına kadar değişiklik gösterebilir. Tzeentch'in kendisinin fiziksel formunu görenler de zaten sürekli değişen bir et yığını olduğunu söylüyorlar. Tzeentch'in şeytanları genelde balık ve havada uçan kuşlar, yani deve kuşu falan gibi değil de böyle kartal, akbaba falan gibi tiplerdir. Büyük olanlar en azından. Küçük olanlarının zaten sayısını ve şeklini bilmek mümkün bile değildir.
Bu balık ve kuş olmasının sebebi balıkların ve kuşların değişen, akışkan bir yerde hareket ediyor olmalarıdır. Yani insanlar gibi sabit bir karada değil de oksijen ve su gibi bir akıntının içinde hareket ediyor olmalarıdır. Bu da Tzeentch'in demonlarının insanlığın orta çağında ortaya çıkmış bir tanrı olarak var olmasına, bu şekilde var olmasına, yani kuş ve balık şeklinde var olmasına sebep olur. Gelelim Tzeentch'le savaşan insanlar nasıl savaşıyor? Tzeentch'le savaşan insanlar onunla nasıl gariplikler görüyor arkadaşlar. Mesela siz bir Imperial Guard Regiment'ısınız ve bir siperinizdesiniz. Tzeentch'in adamlarıyla veya şeytanlarıyla savaşırken arkadaşlar elinizdeki laskanın böyle bir oyun hamuru gibi, bir kum tanesi gibi elinizden akıp gittiğini görebilirsiniz. Bacaklarınızın kafanızın üstünde olduğu yer çekiminin anomaliler şeklinde bozulduğunu görebilirsiniz. Bir Tzeentch şeytanının size 100 metre uzakta olduğunu görebilirsiniz ama o size çoktan 1 metre kadar yaklaşmış ve zihninizin derinliklerine girmiş ya da kafanıza pençesini vurmuş olabilir. Yani gerçekliğin tamamen bozulduğu bir ortamda savaşırsınız. Tabii ki bunun dereceleri var. Yani gerçekliğin ne kadar bozulacağı, terörün gözüne yakınlık veya gezegene gelen Psyker'ın veya Demon Prince'in gücüyle değişiklik gösterebilir. Ama mesela şöyle söyleyeyim, büyük bir Tzeentch demonu bir yere geldiyse, mesela Space Marine 2 oyunundaki şeylerden biri de buydu. Siz söyleyin. Saçmalıklardan biri de buydu. Birincisi işte Bin Oğul Lejyonu'nun toplu şekilde saldırması. İkincisi bu büyük bir kaos şeytanı geliyordu oyunun sonunda. Ona karşı böyle ateş edebilmeleri falan. Arkadaşlar bir kaos, yani Tzeentch'in değil herhangi bir kaos şeytanı o şekilde gezegeninize inerse kılıç, balta, mızrak gibi silahlar dışında, yani fiziksel ve zihinsel gücünüzü aynı anda yansıtabildiğiniz silahlar dışında hiçbir silah çalışmaz. Elinizdeki silahlar böyle içine helyum doldurulmuş bir balon gibi uçup gidiverir. Elinizden eriyip akar. Yok olur. Namlusu bir anda size döner ve hani o şeytanlarla falan o şekilde savaşamazsınız. O şeytanlarla savaşmak için işte bir gri şövalye olur. İşte bir tane rahibiniz olur, priestiniz olur. O gider. Onların aleminde warp şeklinde onlarla savaşır. Yani öyle bir şeytan geldiğinde siz yerde bile duramazsınız. Yer çekimi bile bozulur arkadaşlar. Öyle işte Imperial Guard'lar onun şeylerine süngüyle saldıracak falan, öyle bir şey yaşayamazsınız bile arkadaşlar. Ki zaten çevrenizdeki Imperial Guard'ların ve Space Marine'lerin de birçoğunun zihni zaten Tzeentch yüzünden çıldırır ve kölesi haline gelir. O yüzden tehlikeli bir tanrıdır. Küçük oyunları da oynar, büyük oyunları da oynar. Her masada vardır. Umarım size anlatabilmişimdir. Zor bir tanrıydı. Ama Öyle yani. Benim atladığım bir şey varsa yorumlarda belirtirseniz o yorumları beğenirim. Üste çıkarmaya çalışırım, sabitlemeye çalışırım. Aynı zamanda işte fikirlerinizi vesaire de paylaşabilirsiniz. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.